Ee, Zeynepciğim, hani biz e, bir konu konuşmuştuk. E, efendime söyleyeyim, acaba şu an o konuyu oturumda dile mi getirsen?
Ne konuştuk ben hatırlamıyorum.
Hayatım, hani sabah biraz konuşmuştuk yani şu bizim konu.
Fadik'len Mete, e, benle Birol, aşk, sevgi, tutku, çoluk çocuk ha?
Birol, ne diyor oğlum bu bir tercüme?
Vallahi bu sefer ben de anlamadım.
Ama ne diyecek? Evde kalmış kızın çığlığı sahnesini oynuyor.
Tamam tamam durun. Ee, babacığım senden bir ricam olacak. Ee, bu göreve gitmeden önce Şaziment'le Fadik'in nikahını kıyabilir misin?
Uy.
Hayırdır Şaziment, ne nikahı bu?
Ha, senle benim nikahım.
Nasıl yani? Ben sana evlenme teklifi bile etmedim henüz.
Ya Birolcuğum, e, ne gerek var şimdi böyle gereksiz e, formaliteleri skip ad yapalım. E, Ben sana evet diyorum, evet, evet, evet. E, Şevket Reis'im, hadi kıyın bizim nikahları, hadi.
Şimdi mi?
Yok yok yarın.
Ha.
<laughs> Ne diyeceğim, tamam diyeceğim.
Nikahına beni çağır sevgilim, aa, istersen şahidin olurum senin.
Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Hayaller kurardık
biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Sana mutluluklar sözüm kardeşe.
At artık imzanı git bir an önce. Garibin biriysem sevemez.
Kes artık. Dilber, söyleyeceksen hareketli bir şeyler söyle.
Söylemiyorum ya, o kadar da değil. Ben öyle midesi geniş bir insan değilim.
Söyle bak kovarım seni.
Nereden kovuyorsun ya? Nereden kovuyorsun? Adadan mı kovuyorsun beni? Nereden kovuyorsun?
Ha, ben de söylemiyorum.
Sana ne lan? Ha? Sana ne? Sağ soran mı oldu gerizekalı? Bana bak kız Dilber. Sen de söyleyeceksin oynak bir şeyler söyle. Vallahi oraya gelirsem ağzını gözünü dağıtırım senin ha.
Ne diyorsun be? Ay çok tatlı vay be.
Cevat.
Efendim?
Ee, şimdi zamanında istemeden de olsa seni biraz kırdım ya. Sen şimdi böyle mahzun bir yavru köpüş gibi olunca benim içim bir tık acıyor ha. Bana bak, ne olur hakkını helal et bana ha.
Dilber, senin kadar tatlı ve iyi bir kadını istemeden de olsa üzdüğüm için çok özür dilerim. Lütfen sen de hakkını helal et.
Üf, biliyorum. Nes geçmiş olsun. Artık sana eski hissiyatım da kalmadı zaten. Ha, gözüm de eksin yani. Ama Allah mesut etsin. Hakkın varsa da helal olsun. Ya benimki kuyruk acısı be!
Ya a- aynen ya, aynen tamam tamam. Ya zaten canım bizim seninle ten uyumumuz yoktu yani. Biz bir ilişki falan yaşasaydık da o yürümezdi yani. Ee, varsa da hakkım helal olsun. Allah da mutlu mesut etsin, ne diyeyim.
Oh be!
Ulan yeter ulan, yeter be artık ya. Uykum geldi benim ya, yeter be. Hadi. Kıyacaksak kıyalım şuradaki da bitsin bu iş, hadi. Hadi bakalım, önce kimle başlıyor?
Büyükten başlayalım abi. Bizde adettir. Büyük evlenmeden küçük evlenemez.
İyi tamam, hadi gelsinler bakalım o zaman.
Geliyorsun.
Şahitler de gelsinler bakalım. Tamam. Şu nikah defteri de getir bakayım.
Bizim nikah defterimiz yok.
Yok mu? O zaman nereye yazıyorsunuz bunu? Şu kaptan o ne diyorsunuz seri defteri getir bana.
Mustafa ne diyor?
O iş bende Fatih Bey.
Vallahi ben var ya öyle korkuydum ki benim bu kızlar koca bulamayacaklar diye, biliyor musunuz? Vallahi milyonlarca adamın arasından koca bulamadılar. Geldiler ıssız adada koca buldular. Hani yanlış anlamayın arkadaşlar. Kızlarımı övmek için söylemeyeyim ama yani övülmeyecek gibi de değil. Tebrik ederim kızım.
Uy Ayfer'im görüyor musun? Kısmet nasip.
Nasip, nasip.
Heh. Sen Şaziment ser vermez.
Hah.
Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan hür vicdanınla ve kararınla bir ol Ergüler'i kocalığa kabul eder misin?
Ay ya ben günlerdir değil, aylardır bu anı bekliyorum. Ediyorum.
Aferin Şaziment.
Bir ol Ergüler. Sen misin?
Evet benim.
Sen bu Şaziment ser vermezi hür vicdanınla hiçbir baskı ve etki altında kalmadan bak. Karılığa kabul eder misin?
Ediyorum.
Al şunu, imzala şunu. Şahitler, siz de şahit misiniz?
Şahidiz.
Şahidiz.
O zaman ben de kaptanlığın bana vermiş olduğu bu yetkiyle sizleri karı ve koca ilan ediyorum. Ömrünüzce bir yastıkta kocayla. Ben de kaptanlığın bana vermiş olduğu bu yetkiyle sizleri de karı koca ilan ediyorum. Hadi bakayım ömrünüzce mutlu yaşayın, tamam mı?
Babam benim.
Ulan bir dakika. Güney. Mustafa. Havayla başlamış. Haydi siz iki de halledelim şurada da.
Aman Şevket Bey amca.
Ay Allah korusun.
Ne istemiyor musunuz?
Yok istemiyorum.
Biraz önceki düetimizle kulakların pasını silmiştik. Şimdi diyorum ki şu nikaha bir canlılık, bir hareket kazandırmak için bir düet daha yapalım mı efendim?
Hadi yapalım.
Haydi. Yemenimde rare var, yüreğimde yare var, yüreğimde yare var. Hey! Of aman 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 hoş dilli, başında yazması mendili, çürüttüm otuz iki mendili, bulamadım o yarimin dengini.
Kız mukaddes.
Hoppa! Of aman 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 hoş dilli, başında yazması mendili, çürüttüm otuz iki mendili, bulamadım o yarimin dengini. Hey!
Kız anam vallahi benimkilerin de tek derdi kocaymış ha. Kocayı buldular, yemeden içmeden de kesildi geri zekalılar.
Kız elleme de Ayfer. Görmüyor musun ne kadar mutlular bak. Ha böyle kafa kafaya vermişler kina.
Göreyim göreyim, ellemeyeceğim.
Ben bunu yaladım yuttum ya. Ya ne güzel bir şeymiş bu. Bana bak, daha önce yedik mi biz bundan?
Oy beğendin mi? Bu benim özel tarifim. Protein niyetine. Ottan, çerden, çöpten bıktık da usandık canımızdan.
Ha, hala nereden buldun da pişirdin bunu?
Fatih'ciğim benim halamın daha ne gün görmemiş tarifleri vardır, sen bilmezsin.
Protein, bayılırım.
Ye kuzum, ye kuzum.
Ya ben bilmediğim şeyi yemem de.
Uy abi, bilmediğin şey değil canım. Yılan yılan ha böyle ufaklarından.
Bayılırım yılana.
Allah niye daha önce söylemiyorsun da? Allah Allah.
Hoş! Ne pişirecektim acaba size burada? Kuzu kavurma edecek değildim değil mi?
Ben iştahım kaçtı.
Benim de.
E, yemediklerinizi bana getirin de ben hepsini yerim.
Ya, ya hadi gel.
Ha.
Ya sen bu yılanı nereden buldun?
Orasını karıştırma abi. Buldum işte şifa niyetine iyi gitsin.
Kız ya hadi gel. Yok günde çok iyi gidiyor ya. O tadı da fena değilmiş. Öyle değil mi Haydar?
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar.
Şşt! Mamişko, ne yapıyorsun?
Yılan yiyeyim kızım. Kız onda boğazıma dizme, iki sokum bir şey yiyeyim şurada ya.
İyi ki biz yememişiz.
Ya ben kendimden şüpheleniyordum da kayınvalidemin maşallahı varmış.
Oğlum yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Hayat felsefem.
Afiyet olsun. Tosunum.
Aşkım iyi misin?
İyiyim iyiyim, öyle içim kalktı bir anda.
Ben sana söyleyeyim, sen yılandan tiksindin. Annem de öyle söylemeden getiriyor önümüze.
Orhan.
Hı?
Ben aslında yılandan falan tiksinmedim.
Aşkım niye kustun o zaman sen?
Valla benim aklıma bir şey geliyor ama emin olamıyorum.
Ne oldu söylesene.
Orhan, hani biz geçen ay seninle ormanın derinliklerine gittik ya baş başa.
Gitti ki. Sen orada bir şey mi yedin? Selin sen zehirlendin mi?
Ya Orhan.
Hı?
Hayır.
Ne?
Ya ben bu ay şey olmadım.
Ya kızım şey olmadım deyip durmasana, söylesene.
Ya seni heveslendirmeyeyim diye söylemedim. Bu her ay kadınların olduğu şey olmadım işte.
Şey olmadım.
Hı. Ben bu sabah da kustum da sana söylemedim.
Selin sen hamile misin?
Galiba.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor be? Bir şey mi oldu?
Karışmayın bana, benim hayatım, benim kararım, sonucuna razıyım. Ben bilirim beni sizden ziyade.
Ay, ne oluyor ya?
Ne ara yaptılar?
Aşkım dayı oluyorsun. Ay ben de hala oluyorum.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim gençliğim, umudum, düşlerim. Ben yaşarım günü dünden ziyade.
Fevkalade.
Tamam Yadigar yeter.
Uy yetmez abi, ha buraların kaldı da bak.
Ah. Kaşınıyor kaşınıyor.
Fatih bana bak, iki saattir sürüyorum. Eğer kaşıyı bozarsan seni çok fena yaparım ona göre.
Tamam artık ya, sen yoruldun. Bırak ben yapacağım tamam.
Orhan.
Hı?
İyice abime benzemeye başladın. Sus.
Bak şuraları sürmemişiz ha. Ay kocam benim ya. Şu adalelere bak ya.
Ya tamam Şaziment, her yeri sürdün işte.
Olmaz.
Hayatım güzel sürdün değil mi?
Aşkım sürmez miyim? Çikolatalı pastam benim.
<laughs> Ulan aynı ekmek arası zeytin ezmesi gibi oldun işte ama sonunda.
Tövbe tövbe, o ne biçim laf öyle ya? Hiç yoluna gideceğim, ver şunu ya.
Bir lokmasınaydı kardeşim.
Haydar çok özendim. Ben de sana süreyim mi?
Olur mu Ayfer'im, ben gitmiyorum ki, buradayım.
Abi Allah aşkına o sürdüğünüz her neyse bana da sürün, ölmek istemiyorum.
Uy, ha bu hayduta kim sürecek?
Ben sürerim.
Sür.
Yüzlerinize de sürün.
Abi acıyor.
Konuşma lan.
Gitseler de denize girsek.
Tamam tamam yolda sürürüz ya. İki çizik attırırız. Ha bu arada öyle ve veda konuşması falan yok. Biz gideceğiz döneceğiz.
Tamam gideceksiniz ve döneceksiniz.
Ha, amma arabeske bağladınız ya. Hadi yürüyün ya, gidelim ya.
Haydi hadi.
Hey, haydi. Selametle abicim.
Hadi, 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 hadi.
Hadi.
Buradakiler sana emanet.
Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz zeytin ezmesi.
Yavaş.
Haydi kızlar haydi denize.
Deli deli. Orhan gitmişse miydi acaba ya?
Reis baba.
Ha.
Dur sen dur. Gel böyle.
Ne?
Gel. Tamam. Şu herifi atın öne, önden gidecek.
Yürü! Niye o?
Senin yüzünden burada değil miyiz lan?
Benim hamile karım ne sıkıntılar çekti biliyor musun sen?
Benim karım da hamile.
Yaptıklarını ödeme vaktin geldi. Hayat korsanlıkla geçmez lan.
Gebertmediğimize dua et lan.
Yol nereden?
Bu taraftan.
Geç.
Ulan bana bak. Yalan söylüyorsan eğer başına ne geleceğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum, gebertirsin abi.
He, ona göre.
Dur dur.
Abi şundan enseme de biraz sürsene ya.
Süreceğim ben sana, süreceğim. Yürü.
Hadi.
Hadi.
Fatih Bey! Ne oldu?
Efendim siz daha iyi bilirsiniz ama bu şeref yoksununa güvenmekte doğru mu yapıyoruz? Ya bizi yanlış yola götürüyorsa?
Ne yapalım Mustafa? Navigasyonu mu açalım? Ne yapalım?
Haklısınız Fatih Bey.
Ya Wilson, işte böyle. Ha bir de kör Namık vardı. Bak bunu iyi dinle. Adam benim mıntıkaya dadanmış. Yapılır mı bana? Yapılır mı? Kimse yapamaz bunu bana. Gönderdim adamlarımı. Çağırın dedim kör Namık'ı. Baktım kör Namık karşıdan bana doğru geliyor. Benim elimde de darbeli. Darbeliyi başladım çalıştırmaya. Kör Namık karşıdan geliyor. Benim elimde darbeli. Geldi. Tam karşımda durdu kör Namık. Oh, beni görünce korkudan altına yapacak gibiydi. O bana bakıyor, ben ona. O bana bakıyor, ben ona. Sonra darbeliyi aldım elime. Başladım kör Namık'ı darbelemeye.
Bir daha da benim mıntıkaya giremedi zaten. İşte böyle. <laughs> Darbeli Haydar. <laughs> Ah ah Wilson ah. Ah bak sana hayatının dersini vereceğim Wilson. Bunu iyi dinle. İyi kulak ver. Hani ola ki bir gün evlenirsen asla ve asla ipleri karının eline vermeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Haydar neredesin?
Buradayım karıcığım. İşte böyle olursun Wilson. İşte böyle. Bakma öyle. Utanıyorum.
Yaklaştık mı lan?
Ulan daha ne kadar yürüyeceğiz böyle ha?
Az kaldı ama.
Ama ne lan?
Abiler, gelin vazgeçelim bu işten. Gemide zaten telsiz melsiz yok. Ne işimize yarayacak?
Bana bak. İşin orası seni bağlamaz anladın mı? Ha?
Sen yolu tarif et.
Ha, bir de bize akıl veriyor. Tipe bak ya.
Hepimiz öleceğiz ya.
Sus lan.
Ya önlemimizi aldık işte. Hadi yürü lan.
Abi, bari şu kollarımı çözün. Korkudan ölüyorum. Yara bere içinde kaldı ellerimde.
Tamam ulan çöz. Bu kadar adam. Eğer bunun kaçmasını engelleyemiyorsak yazıklar olsun bize be.
Nereye gitti? Tut! Ya yazıklar olsun bize vallahi. O taraftan, siz o taraftan hepiniz.
Tamam, Mete koş koş koş.
Reis baba gel.
Yürü gel yürü. Yuh be. Bu herif neden bu kadar çok korktu ki?
Ne korkması ya, adam şerefsiz resmen.
Şuradan sesler geliyor.
Lan!
Lan! Bulamadınız mı adamı?
Hayır dayı. Siz?
Bulduk. Cebime sakladım.
Bak espri yapıyor ya.
Ya bir, bir odaklanın abi, adam yok ya.
Ya tamam hadi oyalanmayalım. Gidip şu adamı bulalım.
Ah! Orada koşun!
Lan, gel lan buraya. Lan.
Niye salak salak duruyor böyle?
La bu herife bir şey olmuş lan.
Ana çarpılmış. Vallahi de billahi de çarpılmış ya.
Ben sana yalan söylemek yok demedim ha? Yalancı köpek!
Sakın kıpırdamayın.
Ne? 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 Acaba yine ne yalanı?
Kasma kendini Fatih. Kasma. Kasarsan hareket edersin bak ona göre. Rahat ol.
Demedim mi ben size çok korkunç diye? Görmediniz mi hayvanı?
Lan! Sen bizi nasıl kandırır da kaçarsın ha? Konuş köpek!
Abi korktum, ne yapayım?
Ya tamam tamam. Peki şimdi ne yapacağız?
Böcekleri atlattığımıza göre gemiyi bulmaya gidiyoruz.
Zaten geri dönmek için çok geç.
Niye lan?
Niye böyle dediğimi anlamak zorunda kalmayız inşallah. Beni takip edin.
Ne oldu?
Böcek falan mı var yine ya?
Yine ne oldu ya? Serdar Kaptan değil mi o?
Ve ekibi.
Ölmüşler.
Allah rahmet eylesin.
Böcekleri geçemedilerse demek.
Yazık, toprağı bol olsun.
Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam edeceğiz. Hadi.
Geldik burası.
Ee? Hani nerede tekne?
Ha, tekne mekne yok.
Ulan sen hala mı yalan söylüyorsun lan?
Konuş köpek!
Mustafa, tekrara düşüyorsun.
Abi nereye bakıyorsunuz? Bu tarafta. Ya burada abi.
Lan bu mu gemi?
Abi iki aydır gelmiyorum. Dalgayla falan sürüklendi herhalde.
Lan sen hala mı yalan söylüyorsun ya?
Gebertirim lan seni!
Kimse kimseyi gebertmiyor. Durun! Ada zaten gebermiş adam dolu, bir de sizle uğraşamam.
Reis baba sağ ol, büyük adamsın vallahi. Sen var ya...
Konuşma lan. Gözlürü.
Ben! Denize! Allah'ım ben Zeynep'e söz verdim. Geri dönmem gerekiyor.
Tamam tamam tamam. Panik yok. Panik yok, panik yok. A -a adaya yüzerek geçeriz.
Oğlum nasıl yüzeceğiz? Yuh lan!
Lan! Annem çok tehlikeli. Köpek balığı var, deniz anası var ya.
Ne, nerede ya, nerede? Her yerde olabilir.
Efendim adaya da çıkamayız. Dört bir yanını sarmışlar. Abi yok, adaya çıkmak yok. Çamurlar gitti.
Allah kahretsin ya!
Fatih Bey ne olur üzülmeyin efendim. Çıkmamış candan umut kesilmez.
Tamam tamam ben Mustafa'ya katılıyorum. Bir yolunu bulacağız bunun.
Ne yapacağız peki Reis Baba, ne yapacağız?
Lan bilmiyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbi biz ne yaptık? Kime ne günahımız oldu ya? Ya ne yaptık da bizi böyle cezalandırıyor?
Yok. Yok ben buna inanmak istemiyorum. Böyle bitemez bu iş ya.
Yok ya tabii tabii böyle bitemez. Biz bunları hak edecek kötü bir şey yapmadık ki.
Evet efendim siz bu hikayenin esas olanısınız. Siz bunu yapıyorsanız biz çoktan ölmüşüz.
Ya kanka sen demedin bize hep kötü düşünmek yok diye. Ne oldu şimdi birdenbire ya?
Fatih hani umudumuzu kaybetmiyorduk.
Arkadaşlar ben umudumu çoktan kaybettim bile.
Damat bana bak. Umut iyi bir şeydir anladın mı? Umudu hiçbir zaman kaybetmeyeceksin. Umut hiçbir zaman ölmez.
Beyler benim gördüğümü görüyor musunuz?
Helal ha.
Gemi! Gemi! Görmez ki. Gemi!
Bizi görmeden geçer gider yine.
Ya belki de gitmez ya. Hadi bağırın bakayım. El sallayın. Bağırın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.